Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sunar.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor.
Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü...
Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden, başkent Lefkoşa'dan sesleniyoruz. Her sabah olduğu gibi bu sabah da tabii yeni bir güne uyandık. Haftanın ee, sonuna doğru yaklaştığımız bugün de takvim yaprakları <laughs> otuz Temmuz iki bin yirmi beş tarihini gösteriyor. Çarşamba gününü paylaşıyoruz. Haftanın ortasındayız. Ayın artık sonuna doğru geldik. Ee, bu ay içerisinde tabii sokaklarda konuşulan bir takım dedikodular vardı. Emeklilerden vergi alınacak, emeklilik maaşlarından şu olacak, bu olacak diye. Ee, dün Başbakan Ünal Üstel bu konuda e, açıklama yaptı. E, böyle bir vergilendirme e, olmayacağını söyledi. Emeklilerin maaşlarından herhangi bir kesinti yapılmayacak dedi. E, bu kapsamda ortaya atılan bir takım dedikodularınsa yalan, yani daha doğrusu doğruyu yansıtmadığını söyledi. Günümüzde artık şey olduk çünkü e, kişiler, insanlar birbirine yalancı demek yerine doğruyu söylemiyor şeklinde. <laughs> E, kibarca her şey, her şey kibarca açıklanıyor. Neyse. E, gazetelerde yer verilen haberleri sizlerle beraber paylaşalım. E, Gündem Kıbrıs'ın ön sayfası ve manşet haberinde emeklilerden vergi alınacağı söylemlerinin doğru olmadığı yazıyor. Başbakan Ünal Üstel, gazilik beratı ve Gazilik kartı takdim e, töreninde yaptığı konuşmada önemli açıklamalarda bulundu. İlaç konusunda bazı söylemler olduğunu ifade eden e, ve bunu eleştiren Başbakan Ünal Üstel, emeklilerden vergi alınacağı söylemlerinin de doğru olmadığını söyledi. İlaç konusu neydi? Ee, özellikle e, yaşlı insanların ilaca erişimi noktasında muhalefetten e, açıkçası tepkiler vardı e, ve e, iddialar vardı. E, böyle bir şey olmadığını ifade etti Başbakan Ünal Üstel, e, yani ilaca erişimin sorun olmadığını e, söyledi. E, Sür başlıktaysa Cumhurbaşkanı Tatar'dan anket açıklamasını görüyorsunuz. Ee, geçtiğimiz günlerde bir anket yayınlamıştı Havadis gazetesi. Havadis gazetesinin anketine göre ise neydi mesele? Ee, yüzde elli yedi oranında Sayın Tufan Erhürman'ın anketlere göre e, Sayın Tatar'ın önünde olduğu söyleniyordu. Bu anketin finansörünün ise Aksa firması olduğu ifade edilmişti haberde. Fakat dün Kıbrıs gazetesinin iç sayfalarından aktarılan bir haberde Aksa'nın böyle bir anket yaptırmadığı, iddiaların doğru olmadığı, böyle bir şeye bir finans e, söz konusu olmadığını ifade etti Aksa. Şimdi mesele e, bir finansör e, bunu yani finansçı olmadığını, finansörü olmadığını, yalan olduğunu söylüyor Aksa. Bununla ilgili de hukuki olarak Havadis gazetesine bir teskip gönderilmiş. E, teskip yayınlanmadı tabii ki. E, ve hukuki açıdan da e, bir dava açılıyor ki e, firma e, adını geçirdiği için ve böyle bir şey olmadığı için, kendilerine de zaten hiç sorulmadığı için iddia olarak aktarılsa da e, bunun doğru bir iddia olmadığı söylendi. Şimdi finansör iddiasını bir kenara bırakalım bunu açıkladıktan sonra. Peki ortada gerçekten böyle bir anket var mı? E, bu anket var ise e, anketin ayrıntı ve detayları nelerdir? Hangi şirket tarafından yaptırılmıştır? E, bunlar muğlak ve açıkta kalmıştır. E, tüm bu gelişme ve yaşananların üzerine ise Cumhurbaşkanı Ersin Tatar böyle bir anket olmadığını söylüyor. E, kendilerinin yaptırmış olduğu bir anket olduğunu iddia ediyor. Kendilerinin yapmış olduğu ankette ise kendisinin önde olduğunu iddia ediyor. Nedense bu ankette hiç yayınlanmadı. Yani hangi dönem bu anket yapılmış, e, hangi şirket yapmış, Random sistemle mi yapmış, yüz yüze mi yapmış, telefoniyen mi yapmış, nüfusun veya oy kullanabilecek olan insanların kaçta kaçıyla yapılmış ve sonucu ne olmuş? E, alışılmışın dışında bir durum var şu anda. Şu ana kadar e, gazetelere e, ciddi anlamda ciddi bir anket sonucu ulaşmamıştır. Ama adaylar bende var bir anket ben öndeyim, onda var bir anket o önde gibi e, çeşitli söylemlerde bulunuyor. Tatar da bunlardan biri, bizdeki ankette ben öndeyim diyor. Günün sonunda gerçek anket Ekim'de ortaya çıkacak. Gerçek anket Ekim'de vatandaş, e, oy kullanacak olan bireyler e, sandığın başına gittiğinde kullanacakları oyun sonuçlarında hep beraber göreceğiz. Gerçek anket o gün ortaya çıkacak bu durumda. Ülkedeki tek sorun asgari ücret değil. Esnaf ve Zanaatkarlar Odası açıkladı. Ön sayfada yer alıyor. Mahmut Kamber sütunda yer alan haberlerden biri. Ayrıntılarsa iç sayfalarda. Erenköy şehitleri anılacak. Yine bir tören düzenlenecek sekiz Ağustos tarihinde değerli izleyenler. Gündem Kıbrıs'ın iç sayfalarında bir haber var. Oraya dikkatinizi çekmek isterim. Eğer hala bayinizden almadıysanız alın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu Başkanı Tevfide Tecel Hatipoğlu'nun yapmış olduğu bir açıklama var. Gündem Kıbrıs'a e, konuştu. E, komisyon çalışmaları hakkında bilgi verdi. Gençlerin nasıl uyuşturucudan korunacağına yönelik madde madde aktardı. E, sadece kişinin değil, ailesinin ve çevresindeki insanların içinde bir tedavi programı uyguluyorlar bu arada. Ee, Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu. Bence çok önemli bir haber bu. Ee, özellikle gelecekte yaşayabileceğimiz birçok sorunun önlenebilmesi, şu anda yaşadığımız birçok problemin, uyuşturucu batağına düşen gençlerin, uyuşturucu satıcısı olan gençlerin e, ve tacirlerden korunabilmenin yöntemleri, ailelerin nasıl yaklaşması gerektiğiyle ilgili yöntemler, bütün bunlar Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu'ndan e, sizler için yaptığımız röportajla Gündem Kıbrıs'ın iç sayfalarında yer alıyor. Vaktiniz olduğu bir vakit e, muhakkak okumanızı öneririm. Gerçekten bence çok önemli. Avrupa Gazetesi ise Ersin Tatar'ın dünkü açıklamasını bugün manşetine taşıdı. Diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'ni iki devletliliğe biz ikna ettik.
E, bu kapsamda yapmış olduğu açıklaması ön sayfada yer alıyor. Kendisine değil Erhürman'a destek veren Baybars, Rogers ve Manavoğlu'nun iki devlet çözümüne vaktiyle destek verdiklerini açıklamış ve Kudret Özersay'ın da e, bunda büyük katkısı olduğunu söyledi. Vaktiyle destek veriyor olabilirler. Belki de hala destek veriyor olabilirler. E, Tufan Erhürman zaten ben iki devleti konuşmam, katiyetle konuşmam ve iki devletlilik için masaya oturmam demedi. Tufan Erhürman şunu söylüyor. Ee, uluslararası hukukun içerisinde müzakere edilmesi lazım diyor. Masaya oturulması lazım diyor. Temas edilmesi gerekiyor diyor. Görüşmek gerekiyor diyor. Müzakere sürecini canlandırmak ve müzakere etmek gerekiyor. Şart değildir müzakere masasında illaki federasyon, illaki iki devletli çözüm görüşülsün. Müzakere masasında Rum tarafında yaşanan, Rumların yapmış olduğu e, tutuklamalarla görüşülebilirdi. Bu tutuklamalar nasıl çözümlenecek? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekonomik anlamda resmen saldırı altındadır. Ve bunu e, belli başlı hukuki zemine oturtarak yapıyorlar. Emlakçısı tutuklu, yatırımcısı tutuklu. Geçtiğimiz günlerde Sayın Tatar bir açıklama yaparak herkes temkinli olsun, gene tutuklanabilirsiniz diyebiliyor bir lider. Bu nasıl bir açıklamaydı ya? Herkes temkinli olsun. Yani e, bunların olmaması için de müzakere edilebilir. Şart değildir iki devlet veya federasyon görüşülsün masada. Ama bir müzakere süreci olması lazım. Bir temas olması lazım. Ben görüşmem. E, görüşme. Aa, on tane adam, belki de yirmi tane tutuklu olacak. Görüşme. İnsan kendi yatırımcısını, kendi kuzeydeki ekonomisinin kalkınmasını ve haksızca hukuki yaptırımlara karşı seçilmiş bir ve toplum lideri olarak tanınan ve toplum lideri olarak masaya oturacak olan bir insanın görüşmemesini kabul edebilir mi? Yani şimdi işte Türkiye üzerinden e, Tufan Bey böyle dediydi veya Tufan Bey böyle bir şey demedi. Demedi zaten. Ama müzakere edilmesi gerektiğini söylüyor. Ama bu tutuklamaların bir şekilde sona erdirilmesi gerektiğini söylüyor. E, adli yardımlaşma e, konusunda daha ileriye gidilmesi gerektiğini söylüyor. Başka ne söylüyor? Ee, uluslararası arenada bir taraftan Türkiye devletlerle işbirliğimiz devam ederken, Türkiye devletler Güney Kıbrıs'a gidip elçilik açarken bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak özne olmadığımızı ve özne olmamız gerektiğini söylüyor.
Yani e, böyle değişik bir atmosfer var ya. Vallahi gerçekten değişik. Ne söylemediğine bakılmıyor, ne söylediğine de bakılmıyor. Resmen öyle bir ortam oluşturuldu ki toplumun aklıyla alay edilmeye çalışılıyor. Bağımsızla devam edelim. Sağlıkta plan vardı, popülizmle kaybettik diyor ön sayfada. Sağlık Eski Bakanı Doktor Gülsen Bozkurt, ee, doğrudur, Gülsen Bozkurt aynı zamanda genel sağlık sigortasının da mimarıdır. Hani bizi on yıllardır kandırıyorlar ya, geliyoruz, geçireceğiz, genel sağlık sigortası olacak, herkes e, ilaca erişebilecek, doktor seçme hakkı olabilecek, ister özelde ister devlet hastanesinde falan filan. Hani bunların hiçbiri olmuyor ya. Aslında bunlar Gülsen Bozkurt'un döneminde zaten e, master planı olarak hazırdı. Ama değişen iktidarlar, geçip giden zaman günümüzde hala aynı noktada, bir adım da biraz daha geride olduğumuzu gösteriyor. Digi Gazete ne demiş? Muhalefet Tatar'a karşı birleşti. Artık şansı çok düşük başlığını kullandı. E, tabii muhalefet e, dediği işte Toplumcu Demokrasi Partisi, Cumhuriyetçi Türk Partisi, e, bağımsızlık yolu önümüzdeki günlerde açıklayacak bildiğim kadarıyla. Bir aday çıkaracaklar mı çıkarmayacaklar mı böyle bir dönemde. E, onları da takip ediyoruz, konuşacağız onlarla da. Tabii ki konuk olarak ağırlayacağım. E, bunun dışında e, işte bağımsız milletvekilleri, dışarıda olan ama toplum tarafından çok sevilen e, sevgili Gülşah Sanver Manavoğlu, bunlar Tufan Erhürman'ın arkasında birleşti. Bütün bunlar olurken Demokrat Parti yeniden bir açıklama yaparak desteğimiz tam gaz e, ve tüm gücümüzle Tatar'ın arkasındadır dedi. Yeniden Doğuş Partisi çeşitli kitle toplantıları yapıyor. Ulusal Birlik Partisi keza zaten son on gündür köylerden neredeyse kente inmediler. Yani onları da görmek lazım. Onlar da e, çalışmıyor, yapmıyor, insanlara bir şeyler anlatmıyor dememek gerekir. Onlar da uğraşıyor ama dediğim gibi günün sonunda, günün sonunda ne olacak? Sandık gerçek veriyi bize verecek. Halkın sesi. <laughs> Hukuk savaşını mutlaka kazanacağız. Başbakan Ünal Üstel'in dün yapmış olduğu konuşma içerisinde yer alıyordu. Neydi bu? E, turizme karşı uygulanan ambargoları imzaladığımız anlaşmalarla tek tek kırıyoruz. İş dünyamıza karşı hukukun siyasallaştırıldığı saldırılara asla boyun eğmeyeceğiz dedi. Başbakan Ünal Üstel, Kıbrıs Türk halkını ekonomik, hukuki ve siyasi baskılardan kurtarmak bizim namus borcumuzdur. Anavatan Türkiye ile birlikte yürüttüğümüz hukuk savaşını mutlaka kazanacağız diye konuştu. Halkın Sesi'nin ön sayfasında yer alıyor bu haberde.
Zarar yüz milyon euro sür başlıkta. Güneyde e, meydana gelen yangında zarar yüz milyon euro, bu ekonomik manada. E, ama aynı zamanda can kayıpları da vardı, unutmayalım. Halil Koral abim günaydın, iyi yayınlar demiş. Günaydın Halil abiciğim. Sami Ersan bizimle beraber günaydın. Faysal Dağdelen günaydın, iyi yayınlar dilerim. Durmak yok, yola devam dedi. E, evet, durmak yok, yola devam sevgili Faysal. Devam. Şimdi gazete seçelim. <laughs> Kıbrıs Gazetesi Gazilere Vefa başlığını kullandı. Ee, Başbakan Ünal Üstel, hükümeti mücahitlerin tazmini ve gazilerin hak ve menfaatlerinin belirlenmesi yasası çerçevesinde hak sahiplerine gazilik beratı ve gazilik kartı takdim etti. Ön sayfada yer alıyor. Sür başlığa bakalım. Kıbrıs Türkleri ile dayanışmamızı güçlendiriyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı ile bir araya gelmiş. Ee, Kıbrıs Türklerinin eşit ve özden gelen haklarına saygı duyulmasını istişare ettiklerini söylüyor. Kıbrıs Türk'ünün her zaman yanındayız vurgusunu da e, ön sayfada görebiliriz. E, Sayın Erdoğan'ın açıklaması. Kazakistan ne demiş? E, Kazakistan'ın ne dediği yazmıyor. <laughs> Biz Türkiye'nin yanımızda olduğunu biliyoruz. Maddi, manevi, ekonomik her anlamda. Ee, peki Kazakistan ne dedi arkadaşlar? Biz de tamamız, varız falan dedi yoksa öyle. Ne dedi? O yok. Evet. Devletten vazgeçmek söz konusu olamaz. Sanki bir devletçi kendileridir. Ön sayfada yer alıyor. Rum engelleri aşılıyor dedi Başbakan Ünal Üstel. O da yine ön sayfada yer alıyor değerli izleyenler. Bugün de iki ayakta değilim ha. Havadis gazetesine geçtim. Aynı şey. Evet. Bu nedir? Vatanı okuyalım. Vatanda ne var? Güney Kıbrıs'taki yangının bilançosu adanın yüzde bir nokta üçü yandı. İngiltere bu arada Filistin'i tanıyacak. Haberiniz olsun. Geçtiğimiz günlerde Filistin Devleti Eylül ayında tanıyacağını duyuran Fransa'nın ardından bu kez de İngiltere'den hamle geldi. İngiltere Başbakanı'ndan bir açıklama. İsrail somut adımlar atmazsa İngiltere Eylül ayında Filistin'i tanıyacak. Kısmet bize de inşallah diyelim.
Evet, bakalım Aydınlatan Gazete ne dedi? Hürriyetimizi şehitlerimize ve gazilerimize borçluyuz. Ön sayfada yer alıyor. Sürbaşlık en büyük güç siyasi istikrar başlığı kullanıldı. Sürbaşlıkta e, bu sözü bildiğim kadarıyla Başbakan Ünal Üstel söylemişti. E, istikrarlı olduğumuz takdirde bir takım yatırımların ülkemize yapılacağını ve bir takım ciddi problemlerin aşılabileceğini ifade etmişti. Digi Gazete, Kıbrıs Türkleriyle de dayanışmamızı güçlendirmeye devam ediyoruz başlığını kullandı. Cömert Tokayev'le görüşmesi Erdoğan'ın ön sayfadan aktarılıyor değerli izleyenler. Evet, Lisani Ayşe Ayvacı günaydın demiş. Günaydınlar diliyorum sizlere de. Genel anlamda baktığımızda gazetelerde bunlar var. Ee, değerli izleyenler, daha böyle farklı bir haber falan var mı diye baktım ama e, şu anda yok. E, dolayısıyla bugün gün içerisinde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağım. Saat on birde e, Kalkanlı Yaşam Evi'nde e, arkadaşlarımız şu an yolda oraya gidiyorlar. E, orada güzel bir tören olacak. E, işte biliyorsunuz e, insan, şunu söyleyeyim, yani insan e, yaşlılara bakarken ya da yaşça bizden büyük olan insanlara baktığımız zaman şunu görmemiz ve bilmemiz gerekiyor. Biz geleceğimize bakıyoruz. E, dolayısıyla gerek yaşlı bakım evleri, gerekse Alzheimer hastaları için özel bakım evleri, ki yaşlı bakım evleri evet çok önemliyken görünmeyen bir taraf var e, ve özel bir bakıma ihtiyaç, e, teknik olarak e, hemşiresi, e, doktoru ve ilaçlarıyla ilgili özel başka türlü bir bakım. Yani sadece yaşlılar değil ama Alzheimer hastaları için e, özel bakım evlerinin oluşturulması gerekiyor. İnsanların annesi babası Alzheimer olduğu zaman, ki bizim ülkemizde e, pek rakam yok şu anda, yani kaçta kaçı toplumun e, Alzheimer'a yakalanıyor vesaire falan, bu, bu yok. Ama insanların ataları e, Alzheimer'a yakalandıkları zaman evlerinde bakım çok zor. E, yani e, insan atasını bir yere götürüp bırakmak istemez ama Alzheimer hastaları hakikaten e, evde bakım için çok zor. İnsanlar çalışıyor, çalışmak zorundalar ama bir kişinin de devamlı surette e, Alzheimer hastası olan annesi veya babasının yanında kalması gerekiyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda çok e, ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor bu.
E, çünkü kişi çalışamıyor, evde oturmak zorunda kalıyor, e, ekonomik özgürlüğü kısıtlanıyor. Bu genelde kadınlar oluyor. Ee, ekonomik özgürlükleri kısıtlanırken diğer taraftan e, sosyal yaşantısından da yine kısıtlamalar oluyor ve belli bir süre sonra da ne yazık ki e, aile bütünlüğü, evlilik birliği bozulabiliyor veya çocuklarıyla yeterince ilgilenemiyor, daha farklı farklı sorunlar oluyor. Dolayısıyla buradan bir çağrı yapalım. Ee, özellikle Alzheimer hastaları için de devletin özel bakım evleri konusunda düşünmesi, planlaması, programlamasını temenni ederim. Benim ailemde öyle bir şey yok ama etrafımdan gördüğüm kadarıyla ve birçok konuştuğum insan e, bu anlatmış olduğum e, sıkıntılı süreçle yaşıyor. Yani hatta bazıları hastaneye götürüyor mesela annesini veya babası, kimse Alzheimer hastası olan ve hastaneden çıkarmak istemiyor. Yani hastaneleri bir bakım evi gibi e, kullanmaya çalışıyor. Bu sefer hastane yönetimleri ve hastanede çalışanlar e, hastamızın bir şeyi yok tıbbi olarak, sadece Alzheimer hastası ve onu burada barındıramayız, bakamayız e, şeklinde denilince de gerilimler ve istenmeyen şeyler de olabiliyor. E, hastanedekiler doğru söylüyor, onu söyleyelim. Alzheimer çok farklı bir olay, farklı bir dünya. Dolayısıyla bunun için ayrıca e, devletin e, belki de bakım evi oluşturması ve sadece Alzheimer hastalarının e, bakılabileceği. Çünkü şu anda hem Alzheimer hastaları hem yaşlı e, hem de normal işte yaşlı hastaların bir arada kaldıkları e, huzur evleri var. E, oradaki personellerin de yetebilmesi çok mümkün değil. Yani hangi birine nasıl bakacak? Çünkü biri başlı başına apayrı bir sorundur, apayrı bir durumdur. Yani durumu olan, parası olan, gücü olan, işte bakıcı tutabilecek olanlar falan, bunlar şanslı kesimler. Ama bunun e, farklı boyutları da var. Yani bütün bunları yapamayacak insanlar da var. Dolayısıyla bu sorunu da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın e, gündemine almasını, hükümetin gündemine almasını temenni ederim. Bunu da söyleyelim. E, Fatoş Kerimoğulları bizimle beraber. Günaydın Çiğdem Hanım, iyi yayınlar demiş. Teşekkürler sevgili Fatoş, sana da günaydın. Evet, gazetelerin hiç değinmediği, e, sosyal bir soruna da böylece e, kısaca da olsa değinmek istedim. Yaşlılarımız gerçekten çok önemli, hepimiz için önemli. Bugün iyiyiz ama yarın onların yerinde biz olacağız. E, dolayısıyla ektiğimizi biçeceğiz. Yani e, devleti yönetenler de keza aynı şekilde. Kimin başına ne zaman ne geleceği hiç belli olmaz. Yani kadere inanır mısınız bilmem. İnanmayanlar olabilir, inananlar olabilir ama şöyle özetleyeyim. Zamanın bizim için ileride ne planladığını bilemeyiz.
Dolayısıyla insanlığımızı kaybetmeden insani boyut ve sosyal devlet olma anlayışıyla elimizden geldiği kadar bu ülkeyi yönetelim. Sosyal devlet anlayışıyla elimizden geldiği kadar, bütçelerimizin yettiği kadar devlet açısından söylüyorum, vatandaşa hizmet, geleceğe yatırım hepimiz için çok önemli olması gerekiyor. Eleştirmek kolaydır, sonuçlar üzerinde konuşmak kolaydır. Mesele süreçler içerisinde olabilmektir. Görüşmek temennisiyle, hoşça kalın. Günaydın değerli izleyenler, yeni bir güne hoş geldiniz.
Akaryakıta yine zam kapıda gibi görünüyor. Gündem Kıbrıs'ta başlayalım. Yollarda can pazarı. Gündem Kıbrıs'ın bugünkü... Ortada hasta var, hastanın sahibi yok.
Royal Marina Restoran Çiğdem Aydın'la Günaydın'ı sundu.